Davranışlarımızın ne kadarı gerçekten bize ait, hiç düşündünüz mü? Veya ne kadarı aslında farkında bile olmadan öğrendiğimiz şeyler? İşte bugün bir bilim insanının köpeklerle yaptığı son derece masum bir deneyin, nasıl olup da savaşın en korkunç silahlarından birine dönüştüğünün inanılmaz hikayesine bakacağız. Her şey aslında bu basit soruyla başlıyor. Bizi biz yapan o tepkilerimiz, alışkanlıklarımız, hatta korkularımız. Bunlarla mı doğuyoruz yoksa hayat bize bunları bir şekilde öğretiyor mu? Hadi gelin bu sorunun cevabını gerçekten çok ilginç bir hikayenin içinde arayalım. Hikayemiz, amacı psikoloji falan olmayan bambaşka bir şey, sindirim sistemini araştıran bir bilim insanının tamamen şans eseri yaptığı bir gözlemle başlıyor. İşte olayın en tuhaf yanı da bu zaten. Ivan Pavlov'un aklında zihni çözmek gibi bir şey kesinlikle yoktu. O bir fizyologtu ve tek derdi köpeklerin yiyecekleri nasıl sindirdiğini ölçmekti. Yani amacı tamamen biyolojikti, başka hiçbir şey değil. Ama bir gün Pavlov'un laboratuvarında çok acayip bir şey fark edildi. Köpekler sadece önlerine et konulduğunda değil, mesela yemeği getiren asistanın koridordaki ayak seslerini duyduklarında bile salya akıtmaya başlıyordu. E şimdi bu normal değil. Bunun sindirimle bir alakası olamazdı. İşte bu tuhaflık Pavlov'un bütün dikkatini bir anda üzerine çekti. Pavlov başta bu duruma biraz sinir olmuş, hani deneyimi bozuyor diye düşünmüş ama sonra bir an durup fark etti ki aslında çok daha büyük, çok daha önemli bir şeyin kapısını aralamıştı. Bu garipliği sistematik bir şekilde incelemeye karar verdi ve böylece psikoloji tarihine geçen o meşhur deneyi tasarladı. Şimdi deneyi tam olarak anlamak için birkaç basit kavrama hızlıca bakalım. Birincisi koşulsuz uyarıcı. Bu en basit haliyle bir canlıya öğretilmesi gerekmeyen doğal bir tepkiyi tetikleyen şey demek. Mesela Pavlov'un deneyindeki et gibi. Köpeğe et görünce tepki vermesini öğretmezsiniz. E doğal olarak bir koşulsuz uyarıcı varsa bir de koşulsuz tepki vardır. Bu da o uyarıcıya verdiğimiz tamamen doğal reflekstir. Yani aç bir köpeğin et görünce ağzının sulanması gibi. Bu öğrenilmiş bir davranış değil, tamamen içgüdüsel. İşte sihrin başladığı yer tam olarak burası. Deneye bir de nötr bir uyarıcı ekleniyor. Yani köpek için başlangıçta zerre anlam ifade etmeyen bir şey. Mesela bir zil sesi. Tek başına çaldığınızda köpek için hiçbir anlamı yok.
Ve işte size deneyin muhteşem sonucu. Koşullu tepki. Artık köpek ortada hiç et olmasa bile sadece o zil sesini duyduğu anda salya akıtmaya başlıyor. Bu artık bir refleks değil, tamamen öğrenilmiş bir davranış. O zil sesi köpeğin beyninde artık yemek geliyor demek. Süreci şöyle bir özetleyelim. En başta zil anlamsız, et ise doğal olarak salya akıttırıyor. Sonra Pavlov ne yapıyor? Her et verdiğinde tam o anda zili de çalıyor. Tekrar tekrar, defalarca. Bir süre sonra köpeğin beyni zil sesiyle eti birbiriyle eşleştiriyor. Sonuç, artık et falan yok. Sadece zil sesi var ama köpeğin ağzı sulanıyor. İşte buna klasik koşullanma diyoruz. Ve hikayemiz tam da bu noktada inanılmaz karanlık, hiç beklenmedik bir yola sapıyor. Pavlov'un tamamen bilimsel bir merakla yaptığı bu keşif, bir laboratuvarın steril ortamından çıkıp İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı, en acımasız cephelerine taşınıyor. Kulağa bir film senaryosu gibi geliyor, değil mi? Ama gerçek. Sovyetler Birliği durdurulamaz gibi görünen Alman panzerleri karşısında çaresiz kalmaya başlayınca birileri Pavlov'un bu koşullanma ilkelerinde korkunç bir askeri potansiyel olduğunu fark etti. Sovyet ordusu Pavlov'un prensiplerini alıp acımasız bir mantıkla bir köpek ordusu kurmaya başladı. Eğitim şöyleydi. Köpekleri alıp günlerce aç bırakıyorlardı. Sonra yiyecekleri sadece ve sadece çalışan gürültülü tankların altına koyuyorlardı. Zamanla köpeklerin zihninde o korkunç tank imgesi karınlarını doyuracak bir kurtuluşla eş anlamlı hale geliyordu. Savaş başladığında ise bu koşullanma akıl almaz bir silaha dönüştürüldü. Aç köpeklerin sırtına bombalar bağlanıyor ve Alman tankları göründüğünde serbest bırakılıyorlardı. Yemek bulma umuduyla koşullandığı o tanklara doğru koşan köpekler, tankın altına girdikleri anda üzerlerindeki bombalar patlatılıyordu. Peki bu tüyler ürperten program gerçekten de işe yaradı mı? İşte burası tarihin oldukça tartışmalı konularından biri. Yani programın ne kadar etkili olduğu konusunda tarihçiler adeta ikiye bölünmüş durumda. Sovyetlerin resmi iddialarıyla batılı kaynakların analizleri arasında dağlar kadar fark var. Sovyet kaynaklarına bakarsanız bu yöntemle yaklaşık üç yüz Alman tankının imha edildiği söyleniyor. Eğer bu rakam doğruysa bu gerçekten muazzam bir askeri başarı demek. Fakat çoğu batılı tarihçi bu rakamın programın o devasa maliyetini ve ahlaki sorunlarını örtbas etmek için şişirilmiş bir Sovyet propagandası olduğunu iddia ediyor.
Ama bu propaganda tartışmalarını bir kenara bırakırsak, programın gerçekten de işe yaradığına dair belgelenmiş, bağımsız kaynaklarca da doğrulanmış anlar var. Bunlar belki tekil ama savaşın en kritik anlarında yaşanmış çok önemli başarılar. Mesela Hlukiv yakınlarındaki bir muharebede bu özel eğitimli köpeklerin beş Alman tankına ciddi hasar verdiği kayıtlara geçmiş. Savaşın dönüm noktası olan Stalingrad'da ise köpekler sayesinde on üç tankın daha saf dışı bırakıldığı biliniyor. Ve belki de en çarpıcı olanı, tarihin en büyük tank savaşı olan Kursk'ta yaşanıyor. Sovyet savunma hatlarını delip geçen on iki Alman tankı son çare olarak salıverilen sadece on altı köpek tarafından durduruluyor. Düşünebiliyor musunuz? O küçücük hayvanlar devasa bir zırhlı birliğin ilerleyişini tek başlarına engelliyor. Bu taktik Almanları o kadar endişelendirmiş ki özel bir karşı önlem almak zorunda kalmışlar. bin dokuz yüz kırk birden sonra tüm Alman askerlerine savaş bölgesinde gördükleri her köpeği sorgusuz sualsiz vurmaları emredildi. Çünkü tankların üzerindeki makineli tüfekler yere yakın bu küçük ve hızlı hedeflere karşı çoğu zaman etkisiz kalıyordu. Bütün bu hikaye, masum bir bilimsel merakın, insanlığın elinde nasıl da savaşın en karanlık araçlarından birine dönüşebileceğinin gerçekten de çok sarsıcı bir örneği. Bir anlığına düşünün, Pavlov laboratuvarında köpeklerin salyasını ölçerken, bulgularının bir gün savaş meydanında tankları havaya uçuracağına hayal bile edebilir miydi? Tabii ki hayır. Bu da bizi o kadim soruya getiriyor. Bilim, ortaya çıkardığı keşiflerin sonuçlarından ne kadar sorumludur? İşte bu sanırım üzerine hepimizin uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.